Merhaba, hayırlı cumalar.
Ankara hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, buyurun.
Hayırlı cumalar, teşekkürler.
Buyurun.
Ee, ben soruma geçeyim.
Buyurun.
Ee, ben on üç yıllık evliyim.
Evet.
Üç tane çocuğum var.
Evet.
Ee, ben eşim çok dindar diye evlendim.
Evet.
Ama şey evlendikten sonra bana çok kötü davrandı. Ee, alo, sesim geliyor mu?
Dinliyoruz. Biz sizi duyuyoruz. Siz sorunuzu söyleyin lütfen.
Heh, tamam.
Sorun.
Şey, e, bana sürekli boş ol dedi. Hani ben çocuklarım olduğu için yuvayı yıkmak istemedim.
Hı hı.
Bir de sürekli zina yaptı. Hani ben yine çocuklar var diye. Bir de ailem benim, babam yok, annem çok yaşlı.
Evet.
E, yuvayı yıkmak istemedim bu sebeplerden dolayı.
Evet.
Hani sürekli zina yaptı. Sürekli de bana bacımsın, işte dinen karım değilsin. Bunları çok fazla kullandı. Daha sonra şey diyordu, ben resmi nikah olduğu için hiçbir şey olmaz, merak etme. Hani hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor geri sonra da. Ee, daha sonra işte üçüncü çocuk olduktan sonra ben travestilerle birlikte olduğunu öğrendim. Hani ondan sonra aynı odada kalmadım, dört yıldır da kalmıyorum.
Neyle beraber? Ha tamam.
Ee, bu durumda benim bir sorumluluğum var mı, vebalim nedir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Peki şimdi sorun ne? Yani anlaşamadığınız konular neler? Eşiniz sizden neden rahatsız oluyor?
Anlaşamadığımız konu,
Ee, neden bu şekilde size sitemde bulunuyor?
yani onu biz işte başlarda çok konuştuk. Hani işte ne bileyim beni işte dışarıdaki insanlarla çok kıyaslıyordu. Şöylesin, böylesin. İşte sonra da öyle değilsin, aslında iyisin. İşte problem bende. Hani ben elimden geldiğince güzel davrandım, güzel giyindim. Hani eve bağlamak için de çabaladım. İşte dövüp küfrettiği halde onları bile affettim ben çocuklar var diye, babasız büyümesinler diye.
Ha, şiddet de gördünüz eşinizden.
Evet maalesef.
Evet. Ama yani bir problem, bir sıkıntı, bir sorun olmalı ki hani eşinizle tartışma boyutunu tabii şiddete kadar götürmüş eşiniz ama yani acaba sizin, evet, eve geç geliyordu.
Evet. Ya bizim sorunlarımız her zaman hani evlendik, eve geç gelirdi.
Evet.
Evet buydu. Tartışma sorunlarımız buydu. Hani bana karışma, bana karışma, hesap sorma hakkım yok. İşte sorunlarımız hep buydu. Ben eve gelsin, çocuklarıyla ilgilensin. Hep bunu istedim. Ya alıyorum, ihtiyaçlarınızı alıyorum. Daha fazla bir şey işte bekleme falan. Bu tür şeylerdi.
Peki siz eşiniz eve geç geldiği için e, ona kızıyor muydunuz?
E tabii ki yani ben sonuçta çocuklarla ilgileniyorum. Akşama kadar onun da ilgilenmesini istiyorum.
Evet.
Bu benim doğal hakkım değil mi? Yani bir hani gezmiştir arkadaşlarıyla, iki gezmiştir ama üçüncüde ben de tepki gösteriyordum tabii ki.
Tabii bu şeye de bağlı hocam biraz. Yani e, tartışmada üslup da önemli. Şimdi eve geç gelebilir ama hani hanımefendi sizin üslubunuzu bilmiyorum. Öyle bir üslupla yaklaşırsınız ki eşinizin de tersine gelir. O büyür sonra. Hani bunu oturup konuşuyor muydunuz yoksa hakikaten siz eşinize karşı e, çok ters mi davranıyordunuz bu konuda?
E, tabii ki. Ama ben ama ben dediğim gibi evde, evet evlendim.
Geç gelmesiyle ilgili.
Ben bir aylık evliyken yapıyordu bunu. Hani bir aylık bir eş ne yapabilir ki?
Evet.
Sonuçta e, görev yerimiz köydü, görev yeri.
Evet.
E, bir de köy, hani benim bilmediğim bir köye gitmiştik. Sonuçta bilmediğim bir ortam, su yoktu, şartlar kötüydü. Ben onunla mücadele ediyorum, şikayet etmiyorum. Hani o evi bile güzelleştirmeye çalışıyorum. Hani benim emeklerim göz ardı edilip de o benim bilmediğim bir köyde tek başıma bırakılıp geç saatlerde geliyorsa nasıl davranmalıyım?
Evet hocam.
Bir de
Ya Muhsin Bey, evet, muhterem.
bir de işte dediğim gibi hani travesti meselesinden sonra ben aynı odada kalmıyorum. Bir de sürekli boş ol dediği için benim burada hani çocuklarım için onlar işte yalnız, yalnız büyütemem. Ben çalışırsam evde onların başına bir şey gelir korkusuyla. Bu yaptığım ne kadar yanlış.
Ne zamandır böyle, süre olarak ne kadar zamandır böyle eşiniz? Yani sürekli boş ol diyor dediniz. İşte eşim değilsin diyor dediniz.
Evet, bunu biz on üç yıllık evliyiz.
Evet.
Farklı farklı zamanlarda on beş yirmi defa demiştir.
on beş yirmi defa boş ol demiştir diyorsunuz.
Evet.
Evet. Buyurun hocam.
E bir kere Muhsin Bey, bu kadar sorumsuzluk olmaz. Rabbimiz buyuruyor ki bakın, ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzınızdan çıkan bir kelime yok ki ilahi devletin noteri, kiramen katibin onları yazıyor olmasın. İkra kitabek kefa bi nefsikel yevm aleyke hasiba. Buyur kulum, oku amel defterini. Hesabını görmesi bakımından kafi. Okuyor, mali hadel kitab. Bu nasıl bir belgeymiş bu? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Hiçbir şey gizli kalmamış. Her şey buraya geçmiş. Yani Cenab-ı Hak bakın, diş ve dudak, iki tane sur. Onların arkasına dili koymuş. Ne demek bu? İki düşün, bir konuş demektir. Yani şimdi bu ceviz çuvalı gibi ağzına geleni söylüyor bu. Yani Allah'a söz verdin, peygambere söz verdin. Boş ol, boş ol böyle. Yani Peygamber Efendimiz son derece sabırlı, hoşgörülü. Ama deniliyor ki ya Resulallah filan kişi üç talak birden eşini boşadı. Eyvah bu bir kitabillah. Ve ene beyneha ezhurikum. Ben aranızdayken mi? Allah'ın kitabıyla mı oynanıyor?
Celallanıyor. Rahmet peygamberi celallanıyor. Yani bu oğlumuzun sorumsuzluğu. Kul innel hasirînellezîne hasirû enfusehum. De ki ey peygamber, büyük mahkemede en büyük ziyana uğrayanlar kendilerini, eş ve çocuklarını ziyana sokanlardır. Yani bir kere akşam vaktinde gelmiyor. En iyi model, rol model peygamberimiz. Peygamberimiz böyle yapıyor mu? Devlet başkanıdır, genelkurmay başkanıdır. Ama buna rağmen vaktinde evine geliyor. Annemizle güzel sohbet ediyor. Evin ihtiyaçlarını karşılıyor. O halde yani her gün geç gel. O da yetmedi. Bir başkasıyla beraber ol. E bu, bu hanım da bundan rahatsız oluyor. Rabbimiz buyuruyor, zinaya yaklaşmayın. Sevgili Peygamberimiz de diyor ki, zina ömrün kısalmasına, rızkın azalmasına, cehennemde sürekli kalışa sebep olur. Ya yani innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Zina ne kötü bir şeydir. İşte bakın, en kutsal yuvamız aile yuvamızı sarsıyor. Sarsıyor. Yıkılacak bu yuva. Aman ya Rabbi. Vicdan azabı çek ya delikanlı sen. Nasıl sorumluluk duymazsın? Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin vettekullah. Ey müminler, Allah'tan korkun. Yarın için ne hazırladıysanız bir bakın. Değerli konuklarımız, sabahleyin şu elbiseyi biz giydik. Yatarken biz mi çıkaracağız? Gassal mi? Yıkayıcı mı çıkaracak? Bu belli değil. Ya öyleyse insaf et ya. Aklını başına al ya. Sorumluluk var, hesap var, sual var. Ömrün hesabı var, gençliğin hesabı var. Bu hanımın ve bu çocukların hesabı var ya.
Hocam ne yapsın hanımefendi şimdi, ayrılsın mı eşinden?
E ben ayrılsın katiyen onu diyemiyorum. Ama bu oğlumuz aklını başına alsın.
Şiddet de görüyor hocam.
Bu hanım da emanettir ya. Allah'tan kork yani. O delikanlıya sorsak, senin kızın büyüdü, evlendirdin. Senin yaptığını damadın kızına yapıyor.
Kabul eder misin?
Kabul eder misin ya? İnsaf et ya Allah aşkına. Yaparsa yapsın diyebilir misin bunu? E diyemen öyleyse. E bu hanım da sana emanet ya.
Evet.
Peki hatta mı hanımefendi?
Evet.
Hocam diyor ki ayrılın, boşanın diyemem diyor.
E peki nikah konusunda ben vicdanım hiç rahat değil ki. Ben bir de birlikte hani aynı odada kalmıyorum onunla birlikte, yani kalmıyorum.
Evet. Nikah konusu ne olacak hocam? O on beş defa boş ol dedi diyor.
Yani o, o, o konuda işte derde düşsünler. Şu anda ben e, hüküm vermekte şu anda zorlanıyorum. Ama bulundukları yerdeki müftümüze gitsinler.
Detaylı, ayrıntılı anlatsınlar durumu.
Tabii tabii bunu sorsun, bir Müslümana yakışan ciddiyet bunu gerektirir. Gitsinler müftümüze bunu danışsınlar. Şu anda ben e, kamuoyunun huzurunda bir sürü suale cevaba ihtiyaç vardır.
Tabii detaylı soru sormak gerekiyor.
Ha, öyle.
Onun cevabını almak, ona göre de bunun fetvasını vermek gerekiyor diyorsunuz.
Tamam. Öyle olur. Tabii.
Ama bir müftülüğe gidip bu konuda e, durumu izah edip fetva alabilirler.
Tabii, tabii yani. Bu, bunu bak, hanım, hanım kardeş bu işin derdine düşüyor. E delikanlı sen neredesin ya? Bu ne sorumsuzluk ya? Allah aşkına bu ne sorumsuzluk yani?
Ya o şey dışarıda zina yaptığı için evdekini zaten önemsemiyor. Hani nikah olsa da olmasa da onun mantığı o şekilde işliyor. Resmi nikah varsa e, benim evliliğim devam ediyor. O bu mantıkta.
Evet.
Evet.
Allah sabırlar versin, kolaylıklar versin.
Olmaz. Biz her sözümüzden, her sözümüzden, her davranışımızdan Rabbimiz katında sorumluyuz.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Ama evlilik e, artık baş edilmez hale gelirse de hocam
Baş edilmez hale gelirse tabii boşanma bir çaredir yani.
boşanabilir hanımefendi.
Ama buna, bütün bunlara rağmen inne ebgazal halal ilallah et-talak. Allah'ın sevmediği helal boşanmadır. Helaldir ama yine de Allah'ın sevmediği bir helaldir ya.
Evet. Evlilikleri çekilmez hale getirmemek lazım bu yüzden.
Evet.
Peki biraz evvel e, hanımefendi aramıştı vesveseyle ilgili, tekrar e, yayınımızda hattımıza bağlandı. Merhabalar tekrar. Duyabiliyor musunuz beni? Elif Hanım.
Evet duyuyorum. Hocam kusura bakmayın.
Elif Hanım ya şunu soracaktım. E, önemli değil, sıkıntı yok. Tekrar bağladı arkadaşlarımız. Şunu soracaktım.
Ee, ben e, sorumun tam cevabını anlayamamıştım hocam.
Bir namazı ha anlayamadınız.
Kusura bakmayın.
İsabet olmuş. Hocam tekrar e, inşallah cevabı duyarız hocamdan. Şunu soracağım. Eşiniz bir namazı kaç kere tekrar edip kılıyor?
Vallahi üç defa tekrar edip kılıyor. Ben diyorum ki niye böyle yapıyorsun?
Evet.
Ben hafızlık yapmışım. Kur'an okumuşum. Ben diyorum ki niye namazı böyle kılıyorsun? Diyor ki namazın kabul değil. Tekrar gidip abdest alıyor, tekrar namaz kılıyor.
Yani bir vakit namazı için üç kere gidip abdest alıyor. Üç kere namaz kılıyor.
Evet.
Yani şöyle yapıyor. Abdest alıp namazı kılıyor. Olmadı diyor, gidiyor tekrar abdest alıp tekrar namaz kılıyor.
Hı hı.
Tekrar olmadı diyor, abdest alıyor, tekrar namaz kılıyor.
Evet.
E, ya, ya, yan,
Evet, aynen öyle.
Evet.
yan, yanlış. E, doğru değildir bu. E, yani Bunun ilacı nedir? Yok, tamam. O birinci kılışta benim namazım kabul. Tamam. Hiçbir eksiğim yok. Rabbim eksikse bile o şekilde kabul eder demektir. Yani yoksa durmadan e, üç kıl, beş kıl, yok böyle bir böyle bir sorumluluğumuz, böyle bir mükellefiyetimiz yok. Yani bu din bize eziyet olsun diye gelmedi. Hah, o namazla mutluluk duyacağım, huzur duyacağım. Ya e, böyle kelebek kanadına döneceğim. Evet.
Peki teşekkür ediyoruz Elif Hanım'a. O tekrarı merak ettim.
Evet.
Çünkü saatlerce girip hocam da söyledi. Banyodan çıkmayanlar var mesela.
Evet.
Vesvese hastası banyoya bir giriyor hocam. Gusül abdesti mevzunda mesela bir saat, iki saat banyoda çıkmıyor hocam.
Çıkmıyor. Evet, doğru. Doğru.
Ee, ya da abdest mevzu aynı şekilde. Ya da temizlikle ilgili vesvesesi olanlar var.
Evet. Aynı temizlikle şimdi şuraya birisi geldi oturdu.
Evet.
Eyvah bura pis oldu.
Evet.
Bir yıka, temizle, sabunla, bir daha, bir daha, yok böyle yok.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.